Cambly, ana dili İngilizce olan eğitmenlerle konuşarak İngilizcenizi geliştirebileceğiniz online bir platform. Üstelik şu anda Cambly'de yılın en büyük indirimi var. 12 aylık tüm paketlerde tam %60 indirimden yararlanmak için Trend Topic kodunu kullanın, İngilizce konuşmaya başlayın.
Bizce doğru olan etikette yazanları değiştirip adına inovasyon demek yerine insanların gerçekten ihtiyacı olan ürünleri doğru şekilde üretmek. Hayatındaki gereksiz tüketimi azaltma konusunda ciddi misin? O zaman tak.com.tr'ye tıkla ve kişisel bakımını sadeleştirerek başla.
Merhabalar, Trend Topic'in ilk bölümüne hoş geldiniz. İlk bölümü bütün dünyanın konuştuğu Covid-19'a ayırıyoruz. Şaşırmadınız tabii çünkü dünyanın tek gündem maddesi bu. Covid-19 hem sistemler için hem de bireyler için bir sınav oldu aslına bakacak olursanız. İlk sınavı Çin verdi. İşin başından beri tabii Çin'i çok konuştuk. Tekrar da podcast'ın ilerleyen dakikalarında Çin meselesine geleceğiz. Fakat şimdi bir arkadaşımız var, Birtan Çetinöz. Birtan Çetinöz'ün eşi Çinli. Eşinin ailesi Çin'de. İşte dönüşümlü yaşıyorlar. Çin'de de iş yapıyor Birtan. Fakat bu kriz başlayınca Çin'e gidemediler. Bir süre Türkiye'de kalmak zorunda kaldılar. Şimdi tabii bir yandan eşinin ailesi orada ne yapıyor, ne ediyor adım adım izliyorlar. Şimdi de Çin'e dönmeye <laughs> çalışıyorlar aslında bakacak olursanız. Bir Birtan Çetinöz'den alacağız bakalım bu Çin'in tecrübesinin detaylarını. Birtan Bey merhabalar. Şimdi ben bir girizgah yaptım. Sizin eşiniz Çinli, ailesi Çin'de. Siz bir süre Çin'e gidemediniz.
Evet.
Fakat şimdi Çin'e mi dönmeye çalışıyorsunuz?
Evet.
Neden?
Evet, Çin'e dönmeye çalışıyoruz ve dönemiyoruz. Şöyle Nevşin Hanım, özet olarak biz yaklaşık 3 aydır Çin dışındayız. 3 ay önce bu konu sadece komşular arasında, halk arasında işte grip salgını varmış ama kendinize dikkat edin boyutundaydı. Biz yurt dışındayken yaklaşık bir 2-3 hafta içerisinde olay çok hızlı büyüdü. Ve sizin de basından, televizyondan takip ettiğiniz gibi Çin'de olay çok ciddi bir yere geldi. Bu bahsettiğim tarih Ocak sonu Şubat başı.
Hı hı.
Ve şu anda kendi gözlemim dahilinde Türkiye'de ne oluyorsa Çin'de 25 Ocak'ta olan şeyler oluyor aşağı yukarıya. Geçen 2 ay sürecinde Çin komünizmin sağladığı ya da tek adam rejiminin sağladığı güç ile çok ciddi bir izolasyon uyguladı, çok ciddi bir karantina uyguladı, çok istisnai önlemler aldı ve şu anda Çin içerisinde hastalığın yayılımını önlemiş durumdalar. Gerekli tedavileri sağladılar, gerekli sağlık personelini eğittiler Maske, koruyucu ekipman onları organize ettiler ve
Şimdi onu soracaktım. Şey oldu, bazı videolar yayıldı. İşte Wuhan'da bu kurulan korona hastanesi kapatılıyor. Sağlık çalışanları maskelerini çıkarıyorlar, hani kutlama gibi, bitti bu iş diye. Hani bitti mi Çin'de hakikaten bu iş? Ne diyor eşinizin ailesi?
hayır, bitmedi. Şöyle, sosyal medyada konunun abartıldığını düşünüyorum açıkçası. İyi ya da kötü haber anlamında. Ama resmi makamlardan aldığımız haberlerin de eksik olduğunu düşünüyorum. Ama işin gerçeği sosyal medya ile resmi rakamlar arasında nerede şu anda kimse bilmiyor. Zaten insanların da paniği ve endişesi buradan kaynaklanıyor. Şu anda Çin'de olay kontrol altına alındı ama halen daha bir risk var. Ama en azından halkta bir bilinç, koronavirüsüne karşı bir bilinç oluştu. Ve şu anda herkes önlemlere uyum gösteriyor. Şu anda Çin'in bütün
Nedir mesela önlemler, nasıl yaşıyor sizin eşinizin ailesi?
toplu alanlarda bir araya gelmemek, işte restoranlara gitmemek, alışveriş merkezlerine gitmemek, eğitim online sisteme döndü. Şu anda öğrenciler online sistemi takip ediyorlar. İşte maske takalım, akraba ziyareti, komşu ziyareti yapmayalım. Eğer çok elzem değilse dışarıya çıkmayalım, markete gitmeyelim. Ofise gidişlerde herkes sabah 8'de değil ama 8, 9, 10, 11 gibi bölümlenmiş şekilde işimize gidelim, işimizden dönelim gibi tüm önlemlere şu an Çin halkı uyuyor. Şu anda Çin'in bütün konsantrasyonu yurt dışından gelenlere dönmüş durumda. Yani yurt dışından gelen Avrupalılar, Amerikalılar ya da yurt dışında öğrenci olarak ya da iş için bulunan Çinliler şu an Çin'e dönmeye çalışıyorlar. Ve bütün önlemler şu anda havalimanlarında sıkışmış durumda. En büyük korkuları hastalığın tekrar Çin'e dönmesi.
Siz de bu nedenle Çin'e gidemiyor musunuz, dönemiyor musunuz şu anda?
Bizim şu anda gidememe konusundaki en büyük engelimiz aslında Çin'e gitmek mümkün. Aktarmalı uçuşlar var. Rusya üzerinden ya da Tayland üzerinden. Bizim şu anda gidemiyor olmamızın en büyük sebebi Türk Hava Yolları'nın uçuşları şu anda kapalı Çin'e. Direkt uçmak istiyoruz. Çünkü aktarma limanlarındaki salgından korkuyoruz açıkçası. Ve şu anda hava limanları, aktarma limanları ve uçak seyahatleri en riskli ortamlar, en riskli bölgeler. İki tane çocuğumuz var, o yüzden endişeliyiz. Ama şu anda İzmir'deyiz.
Şimdi siz diyorsunuz ki Çin kontrol altına aldı ama demek ki kontrol altına alması da sosyal izolasyonla mümkün. Yani o zaman anlaşılan bundan sonra Çin'e bakarak anlayacağımız şey dünyanın gerçeği herhalde bu. Sosyal izolasyonla yaşamak olacak gibi mi görünüyor acaba?
Aynen Nevşin Hanım. Şöyle ki şimdi bir depremi düşünün, bir doğal afet gözüyle bakarsak koronavirüsüne, bir deprem, tsunami ya da Allah korusun göktaşı düşse yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Ama koronavirüsü aslında herkesin kendi alacağı önlemlerle çok rahat önüne geçilebilecek bir doğal afet. Şu anda herkes izolasyon kurallarına uysa yaklaşık 2-3 hafta süresince bu virüsü çok düşük bir zarar ile ortadan kaldırabiliriz. Şu anda elimizdeki en büyük engel, sadece Türkiye için konuşmuyorum, İtalya'da da aynı şey geçerli, İran'da da aynı şey geçerli. Devletin aldığı önlemlere halkın uymaması ya da neden uyması gerektiğini bilmemesi genel bilinç ve genel disiplin olarak görüyorum.
Bir de şöyle bir soru vardı.
Ben Türkiye'nin, buyurun.
Acaba Çin'in verdiği rakamlar ne kadar doğru? Daha çok insan ölmüş olabilir mi diye.
Az önce olabilir mutlaka çünkü çok büyük bir kıta, çok büyük bir anakara. Örneğin Çin'in doğusundan batısına uçak mesafesi de 5,5 saatlik uçuş mesafesine büyük bir ülke. Yani köylerde, kırsalda, belki dağ başında korona dolayısıyla hayatını kaybeden insanlar resmi kayıtlara geçmiyor olabilir. Şu anda salgın sayısı yaklaşık 90 binlere ulaştı Çin'de sadece. Bu 90 bin sayısı Çin'de diagnoz edilmiş, teşhis konulmuş kişi sayısı. Ama toplum içerisinde, kırsalda dediğim gibi ne kadar hasta var onu bilmiyoruz. Bunu ama sadece Çin değil, birçok ülkenin de bildiğini, hem hasta sayısını hem de koronadan vefat eden kişi sayısını tam olarak herkesin bilmediğini düşünüyorum.
Anladım.
Bu da tabii korkutucu.
Evet, kesinlikle. Teşekkürler Birtan Bey.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Sağ olun. Çin'de başlayan salgın pandemiye, yani kıtalar arası, ülkeler arası bir salgına dönüştü. Şu anda Amerika,
Avoid gathering in groups of more than 10 people. Avoid discretionary travel, and avoid eating and drinking at bars, restaurants, and public food courts.
Fransa,
Même si vous ne présentez aucun symptôme, vous pouvez transmettre le virus. Même si vous ne présentez aucun symptôme, vous risquez de contaminer vos amis, vos parents, vos grands-parents, de mettre en danger la santé de ceux qui vous sont chers.
İtalya
L'insidia di un virus nuovo che sta colpendo via via tanti paesi del mondo provoca preoccupazione.
ve Avrupa'yı önemli derecede etkisine aldıktan sonra
Esasen hastalığın çıktığı ilk günden itibaren arkadaşlarımız sürecin diğer boyutlarının yanı sıra ekonomik etkilerini yakından takip ediyorlar. Ülkelerin aldığı önlemleri, yaşanan ekonomik türbülansa karşı geliştirdikleri yöntemleri tek tek analiz ediyorlar. Özellikle de ekonomi yönetimimiz ve ilgili bakanlarımız, kurumlarımız tüm iş dünyasının taleplerini ve öngörülerini toplayarak hazırlıklarını yaptı.
Peki şimdi salgın sonunda Türkiye'ye geldi. Aslında salgının Türkiye'ye gelmesi de epey tartışmalı oldu. Yani işte salgın var mı yok mu? Türkiye test edebiliyor mu edemiyor mu? Bu tartışmaları yaşadık. Salgının bu Türkiye'ye gelmesi esnasında bu süreçte insanların verdiği tepkileri gözlemliyorum. Öncelikle insanlar bir inkar ettiler. Şöyle bir söylem devreye girdi. Ya kardeşim bu bir grip. Aslına bakacak olursan grip de insanları öldürüyor. Ne var? Bunda bir şey yok. İşte grip gibi gelecek geçecek. Önce bir küçümsedik. Önce bir işte önemli değil dedik. Sonra tabii bu işin böyle bir normal grip gibi olmadığı anlaşıldı. Şimdi normal grip gibi değil çünkü yeni bir virüs. Hangi ilaç bu virüsü tedavi edecek belli değil. Çok daha çabuk yayılıyor ve daha öldürücü. İnsanlar ölüyor. Şimdi ölüm gerçeğiyle karşı karşıya kaldık. Fakat bu sefer de inkarcılık çok enteresan bir psikoloji.
Komplo teorileri tabii devreye giriyor. Zaten çağımızın bir hastalığı da bu komplo teorileri. Her şeyin altında bir şey arama, işte gizli servisler, gizli örgütler dünyayı yönlendiriyorlar. Bu söylemler çok revaçta ve çok popüler. Dolayısıyla Covid-19'la ilgili gelişmeleri de komplo teorileriyle açıklamaya başladı insanlar. Ve bu komplo teorileri Türkiye'de işte ana akım medya diyebileceğimiz televizyonlarda geniş geniş yer aldı. Mesela ilginçtir. Bir tanesi Halk TV'de Gürkan Hacır'ın programında Abdullah Çiftçi'nin videosu.
Burada ne Amerika Çin'e saldırdı ne de Çin Amerika'ya. Burada bir toplum test ediliyor. Şimdi Çin'e saldırdı deniyor, bu erken bir şey. Amerika'ya da aynı şekilde olacak. Beyaz Saray'da bu virüsü göreceğiz. Bakın virüsün görüldüğü yerler Amazon, NASA, NATO'nun merkezi, Avrupa Birliği'nin merkezi, Facebook gibi önemli sembol dijital dünyanın.
Abdullah Çiftçi için işte araştırmacı yazar denilmiş. Çiftçi konuşmasının başında da diyor ki bu bir sosyal deney, işte 4. sanayi devrimi, işte yeni dijital dünya, insanları bunu adapte etmek için, alıştırmak için bakalım işte nasıl işleyecek bu sistemler diye insanları eve kapatma deneyi. İnsanları eve kapatıyorlar diyor. Bunu da devletler üstü bir takım mekanizmaların yaptığını söylüyor. Çiftçi'nin bu videosunu takip ettim ben. Hem Twitter'da çok paylaşıldı, Facebook'ta çok paylaşıldı. Çok etkileşim aldı, çok beğeni aldı. İşte dinleyenler çok oldu, yorum yapanlar çok oldu. Şimdi bu Halk TV. Gidelim spektrumun tam öbür tarafına. Mesela Takvim Gazetesi, hükümete en yakın gazetelerden bir tanesi. Şöyle yazmış bu Covid-19 ile ilgili. Konu hakkında Yeni Asır'a açıklamalarda bulunan terör uzmanı ve emekli istihbarat albay Coşkun Başbuğ, Çin'in açıklaması yarasa tüketiminden kaynaklandığı şüphesi üzerine yoğunlaşıyor. Lakin daha önce dünyada SARS, H1N1 ve Kırım Kongo kanamalı ateşi gibi birçok hastalığın biyolojik savaş kapsamında laboratuvarlarda üretildiği ortaya çıktı. Bu virüs de laboratuvar ortamında üretilmiştir. Yarasadan kaynaklı diyorlar ama Çin'de insanlar ilk defa yarasa yemiyor. Asırlardır o topraklarda tüketiliyor. Şüphe verici bir durum. Ben kesinlikle emperyalist güçlerin Çin'le arasında meydana gelen psikolojik soğuk ve yeni nesil sıcak savaşın ardından şimdi de biyolojik bir savaş çıktığını düşünüyorum demiş. Onun teorisi bu. Şimdi bir başka teori yine Ülke TV'de yayınlanan Konuşacaklarımız Var programında Profesör Doktor Cevat Akşit'ten.
Ben bunun kasıtlı olduğunu zannediyorum. Bir takım kimselerin bazı insanları yönelik kötü emellerine alet ediyorlar gibime geliyor. Ben böyle tahmin ediyorum yani. Ama Allah büyük. <laughs> Bazen gider kendisinin üstünde kalır. Biliyorsunuz Çin'de Müslümanlara çok büyük eziyetler var. Oradan gelen kimselerden duyduğumuzu arz ediyorum. Onları yok etmeye çalışıyorlar. Onlara hiç insan gözüyle bakmıyorlar. Onları yok etmek için bir tedbir, bir şey olabilir. Başkalarını kullanacağı şeyleri önce onlar da kullanmış olabilirler. Çünkü dünya kutuplardan ibaret. Herkes birbirinin kuyusunu kazıyor. O Müslümanları yok etmek için Çinliler bunu <laughs> düşünmüş olabilir ama Allah büyük, başlarında patladı <laughs> iş.
Evet.
Evet, onları Allah korudu.
Şimdi tabii bu arada şunun altını çizelim. İstihbarat albayın dediği gibi, Coşkun Başbuğ'un dediği gibi hiç de öyle H1N1 SARS'ın falan biyolojik silah olduğu falan ortaya çıkmadı. Böyle bir şey yok. Ama zaten komplo teorisinin doğasında bu var. Genellikle gerçek olmayan bir takım tırnak içinde doğrular üzerinden, bir takım bulgular üzerine bir teori inşa ediliyor. Bilmiyorsanız onu, yani bu işin uzmanı değilseniz, H1N1 SARS konusunda çok bir bilginiz yoksa acaba öyle mi diye düşünüyorsunuz. Şimdi bu konuyu ben bu Covid-19 ilk ortaya çıktığı zaman Avrupa Enfeksiyon Hastalıkları Derneği Başkanı Eskild Petersen, Danimarkalı bir hekim kendisi. Onunla Deutsche Welle için röportaj yapmıştım ve hani röportajın öncesinde sonrasında sohbet ederken sordum ya hakikaten bu yarasadan mı geçti, nasıl oluyor diye. Şimdi mesele şu, araştırmışlar ve Wuhan hayvan pazarı, Çinlilerin yediği vahşi hayvanların bir arada tutulduğu bir hayvan pazarı. Türlü çeşit egzotik acayip hayvan var. Pangolin diye bir hayvan var, onu da tüketiyormuş Çinliler, bir tür sürüngen. Çok biz bilmiyoruz bu hayvanı ama Google'larsanız görürsünüz, görüntüsü de çok değişik. Bu pangolinler yarasalarla iç içe tutuluyormuş. Dolayısıyla belki yarasa pisliği pangolinleri etkilemiş olabilir, o virüs bu şekilde insana geçmiş olabilir diyorlar. Ve şu örneği veriyorlar, yarasalar bir tür uçan fare gibi ya, çok virüs taşıyorlar. Kendi bünyeleri çok kuvvetli, bu virüsler onlara asla zarar vermiyor. Ama işte diğer canlılar, insan gibi canlılar bu virüsleri yarasadan aldıkları zaman ölebiliyorlar. MERS hastalığı hatırlarsanız Orta Doğu'da görülmüştü. O da bir işte koronavirüs. MERS hastalığı da develerden insanlara geçmişti. O develeri de yine yarasalardan geçmiş. Yarasalar develeri ısırıyor ve bunun üzerine bu virüs insanlara transfer oluyor. Yani bu iş böyle yürüyor. Aslına bakacak olursanız mantık basit. Biraz da burada veganlar haklı çıkıyor. Şimdi insanlar genellikle tükettikleri besi hayvanlarına çeşitli aşılar yapıyorlar, ilaçlar veriyorlar. Bu hayvanlarda yaşayan virüsler insanlar için zararlı olabiliyor. O virüsler gelişmesin diye besi hayvanlarında insanlar önlem alıyor. Fakat vahşi hayvanlarda durum farklı tabii. Yani siz doğadan bir yarasayı yakaladığınızda, yediğinizde ya da pangolini yakaladığınızda burada bir aşılama yok, ilaçlama yok. Aslında çok da şaşılacak bir şey değil yani bu vahşi hayvanlardan insana virüs geçmiş olması ve tarih boyunca da oluyor zaten bu.
Covid-19'un ortaya çıkması, işte yayılması, bununla ilgili bilimsel süreci bilimsel olarak ele alan, açıklayan güzel podcastler var. Fularsız Entellik ve Özgür Mumcu'nun Eray Özel'le yaptığı Yeni Haller'de bu işe epey detaylı değinilmiş. İlgilenenler için onu da tavsiye ederim. Şimdi bir de tabii bu komplo teorileri WhatsApp gruplarında çok dolanıyor. Gördük hepimiz paylaşımlarda. Hatta bir de Twitter'da şey yazmış. Video bilimsel gerçeklik ya da gerçek bir haber bile diyor, bir aile WhatsApp grubuna düştüyse şüphe uyandırıyor diyor. Hakikaten esprili bir şekilde doğru. Çok yanlış bilgi WhatsApp gruplarında dönüyor. Kimileri böyle bir takım eski metinler buluyorlar ya da eski videolar falan buluyorlar. İşte bu videolarda, metinlerde koronavirüs ifadesi geçiyor. İşte kimisi 70'li yıllarda yazılmış, kimisi 80'li yıllarda, 90'lı yıllarda çekilmiş falan. Ve diyorlar ki bakın işte korona denmişti o zamandan, demek ki bu hastalık bilerek yayılıyor falan. Ya korona hayvandan insana geçen virüsler için kullanılan bir isim ve tabii ki insanlık kendini bildi bileli var. Yani bir yandan da tabii bu virüste insanlık mücadele etmeye çalışıyor, aşı bulmaya, ilaç bulmaya çalışıyor. Tabii artık olan oldu, yani olanın olduğu noktadayız. Bu saatten sonra bu salgının hayatımızdaki etkisine bakacağız. Şimdi tabii salgının bazı siyasi sonuçları olacağı tahmin ediliyor. Sıkı tedbirler alınıyor, bir ekonomik daralma yaşanıyor, tüm dünyada yaşanacak. Bu ekonomik daralmanın da aşırı sağ hareketleri, daha da aşırı sağcı politikacıları iktidara getirebileceği yorumları yapılıyor. Bunu yaşayıp göreceğiz. Ama mesela siyaset bilimciler işte dönüyorlar 2008 krizine, Amerikan finansal sistemini sarsan 2008 krizine. Şimdi 2008 krizi yaşandı, atlatıldı, bitti olmuyor genellikle. Siyasette bu işler böyle. 2008 krizinin doğurduğu bir sonuç aslında Donald Trump. İşte 2008 krizinde ne olmuştu? Büyük finansal yapılar, bankalar çökmüştü. Ve bu bankaların çöküşünün tüm Amerikan ekonomisini etkileyeceğini düşünen politika yapıcılar bu bankaları kurtarma yoluna gittiler. Yani vergi verenin parasıyla bu bankaları kurtardılar ve ekonomik daralma yaşandı. Çok sayıda insan işsiz kaldı ve bu Amerikan orta sınıfında, yani fakirleşen, işsizleşen Amerikan orta sınıfında bir tepkiye yol açtı. Bu tepkinin sonucu aslında Donald Trump'ın iktidara gelmesi oldu. Yani o ekonomik buhranın etkisini kaç yıl sonra gördük. Bir popülist liderin Amerika Birleşik Devletleri'nde başkan olması sonucunu doğurdu 2008 krizi. Dolayısıyla şimdi bu salgınla beraber yaşadığımız iktisadi kriz bakalım nelere yol açacak? Bunu da göreceğiz. Yani bunun öngörülerini de uzmanlar şimdiden yapmaya çalışıyor. Şimdi Levent Gültekin'in güzel bir tweetine rastladım. Demiş ki, güzel demiş. Virüs bize bir şey yapmaz diyen sevgili gariban arkadaşlar. Virüs size bir şey yapar mı bilmem ama bilin ki neden olduğu ekonomik felaket en çok da size bir şey yapacak. Çok güzel demiş. O ekonomik daralma tabii aslında önce işçi sınıfını vuruyor, orta sınıfı vuruyor. Dolayısıyla burada isabetli bir şey söylemiş. Şimdi tabii ne olacak? Bu kriz Türkiye'de hizmet sektörünü çok derinden etkileyecek. Turizmi çok derinden etkileyecek. Şimdi bununla ilgili işin başındaki insanlara biraz kulak vermek istiyorum. Önce Yoldaş Sönmez'e gidelim.
Cambly'de tamamı ana dili İngilizce eğitmenlerle birebir ya da grup derslerinde İngilizce konuşabilirsiniz. Üstelik Cambly'de tamamen sizin seçtiğiniz saat ve günlerde sıfırdan gramer öğrenebilir, aksanınız üzerine çalışabilir ve ders programlarıyla kapsamlı bir İngilizce eğitimi alabilirsiniz. Şu an Cambly'de yılın en büyük indirimi var. 12 aylık tüm paketlerde net %60 indirimden yararlanmak için Trend Topic kodunu kullanarak ayda 299 TL'den başlayan fiyatlarla bugün İngilizce konuşmaya başlayabilirsiniz.
Bugün birileri için Tak teslimat günü. Esnek abonelik sistemimiz ile hayatını sadeleştiriyoruz. İstediğin kişisel bakım ürünlerini istediğin sıklıkta kapına ulaştırıyoruz. Tak.com.tr'ye gir, abone ol, bittikçe yenisi gelsin. Diş macunun, şampuanın, el sabunun hiç bitmesin. Çünkü Tak, senin hayatında kişisel bakımdan daha önemli olan şeylere odaklanmanı istiyor.
Yoldaş Sönmez merhabalar. Ent restoranın sahibisiniz siz Bodrum'da.
Doğrudur.
Şimdi şunu tabii herkes konuşuyor. Herkes etkileniyor bu virüsten. Ama özellikle hizmet sektörü. Sizi nasıl etkiledi bir restoran işletmecisi olarak ve ne öngörüyorsunuz?
Benim restoranım sezonluk çalışan bir yer. İlk başta öyle başlayayım. Yaz sezonunda açık olan ve kışın kapalı olan ve daha çok fikir ve içerik üreten bir restoran kış aylarında. Şu an için kapalıydı ama Mayıs 13'te açma planımız vardı. Bu gerçeklikte bunu yapabileceğimizi öngörmüyoruz. Ama piyasadaki diğer restoran sahipleri ve şefleri yakın arkadaşım ve hepsi kendi istekleriyle restoranlarını kapadılar. Ondan sonra da zaten devlet kanallarından bir açıklama yapıldı ve bu tür işletmelerin süresiz olarak kapatılacağı söylendi. Yani burada
Buna kim ne kadar dayanabilir? Bu virüs, bu salgın Türkiye'de restorancılığı nasıl etkiler? Siz ne öngörüyorsunuz?
Türkiye'deki restorancılığı bitirir bu iş. Ancak ucuz ürün kullanan, az eleman çalıştıran ve çok az kira veren işletmeler hayatta kalabilir. Bunun tam tersi durumlarda mesela rafine yemek yapan işletmeler hem doğru yerde lokantalarını açmak zorundalar, hem çok işçi çalıştırmak, aşçı çalıştırmak, çok garson çalıştırmak, birçok insan çalıştırmak zorundalar kaliteyi yüksekte tutmak için. O restoranlar için ben de bunların içindeyim. Çok zor bir dönem bekliyor hepimizi. Çoğunun da tekrar açamayacağını maalesef öngörüyorum. Bu iş 3-4 aylık bir döneme uzarsa ki uzayacağı çok net gibi görünüyor şu anda. Yani büyük bir ekonomik kaos bizi bekliyor eğer bu virüs işinden bir şekilde sıyrılabilirsek.
Nasıl bir tedbir kurtarabilir restorancıları?
Aslında benzer bir açıklama Fransa'da yapıldı ve 300 milyar euroluk bir ödenek ayrıldı bu işe. Bir tek restorancılar için değil, koronavirüsten etkilenecek bütün sektörler için ne kurtarabilir? Kiraların ötelenmesi kurtarabilir, işte çalışanlara ek yardım yapılması kurtarabilir. Ama kiraları ötelerseniz sadece bu kiralarla geçinen insanlar var, onları da etkilemiş olursunuz. Vergilendirmeyi öteleyebilirsiniz. Bir süre, hatta ötelemenin dışında bir süre almayacağız diyebilirsiniz. Bu en azından bir nefes alma imkanı sağlar. Yani bir şekilde ortada para dönmesi gerekiyor. Hepimiz şu anda evlerimizde oturuyoruz. Restoranlarımız kapalı ve faal açık olan yerler çalışanlarına ücret vermeye, sigortalarını yatırmaya devam ediyorlar. Maaşlarını yatırmaya devam ediyorlar. Daha önce aldıkları malların ödeme günleri geliyor. Onları ödemek için restoranlarını işletmek durumundalar ki şu anda kimsede bir nakit akışı yok. Yani size pembe bir tablo çizebilmeyi çok isterim ama içinde bulunduğumuz durum çok iç açıcı değil açıkçası. Özellikle bizim sektörümüz açısından durum bu.
Çok teşekkürler verdiğiniz detaylar için. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim Nevşin.
<laughs>
Sağ olun. İyi çalışmalar diliyorum.
Sağ olun, kolay gelsin. Şimdi Türkiye malumunuz bir turizm ülkesi. Bu kriz, bu salgın krizi turizmi nasıl etkileyecek? Hakikaten hepimizi ilgilendiren kocaman bir soru işareti. Emre Deliveli ile konuşacağım. Emre Deliveli'yi belki kimileriniz hatırlıyor. Kendisi eskiden Hürriyet Daily News'da ekonomi yazardı, finans yazardı, köşesi vardı. Sonradan işten çıkarıldı pek çoğumuz gibi tabii. <laughs> Emre Deliveli kendisinin bir oteli var Marmaris'te, Emre Otel diye. Ama aynı zamanda ekonomisttir kendisi. Yani bu konuyla ilgili bence sorulabilecek en doğru insan. Emre merhaba.
Merhaba Nevşin.
Şimdi ne oldu? Sen oteli öteledin mi açmayı? Ne yapacak? Açacak mısın bu sezon? Ne yapacaksın?
Yani ilk aşamada 2 hafta öteledik. 15 Nisan'da açmayı düşünüyorduk. 2 Mayıs aldık onu ki hani sırf biz değil Marmaris'teki hani sırf Marmaris'te değil aslında Bodrum, Antalya, şu an yani Türkiye'nin güneyindeki sezonluk otellerin hemen hemen hepsi bu durumda.
Ne olur yani bu işin sonunda Türkiye turizmi ne olur? Ne bekliyorsun?
Aslında yani çok çok belirsiz şu anda. Hani ilk aşamada Nisan ayını kaybettik. İşin orası kesin. Nisan ayında ama zaten Nisan yani bizim bu her şeyde yaz sezonluk yaz turizminin yoğun olduğu bir ay değil de yani yavaşmış işte Mayıs'la beraber başlıyor ama asıl yoğun ay var Haziran, Temmuz, Ağustos. Tabii burada yani hani bundan sonraki bir ayın, bir buçuk ayın nasıl geçeceği çok önemli. Olur da bir şekilde virüs etkisini yitirmeye başlar, hayat birazcık normale dönerse o zaman hani bizim turizm sezonu yine Haziran'da olsa başlar. Ki en yoğun aylar Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül. Çok çok büyük bir kayıplar yaşamayız.
O şekilde hani halimize şükredip kapatırız sezonu ama hani bu işte
Dönerse ya normale dönmezse ne olur peki?
dönmezse o zaman yani hani 2020 turizm sezonu Türkiye'de ne yazık ki gitti diyeceğiz ki yani hani toplu birçok otel açmaz ki ciddi kredisi olan oteller bunu ödemekte çok güçlük çeker. Çünkü aniden hani düşündüğünüz bizim zaten Türkiye'nin de turizmde iş yaptığı belli başlı birkaç ülke var. Ben de daha çok hani kitle turizminden, sezonluk turizmden bahsediyorum. Hani benim de yaptığım Marmaris'teki, Antalya'daki gibi İngiliz turistler, Alman turistler, Rus turistler. Hani genelde en büyük çoğunluk buradan geliyor. Şu anda zaten İngiltere uçaklar kapandı. Rusya'da uçaklar devam ediyor iki ülke arasında ama orada da yani hani zaten Rusya korona öncesinde de ekonomik zorluklar yaşamaya başlamıştı. Çünkü sen de biliyorsun petrol fiyatı çok hızlı bir şekilde düştü. Bir buçuk ayda yaklaşık %20 değer kaybetti. Yani zaten yani korona olmasa da Rusya zaten Rusya ekonomisi zor durumdaydı. Tabii korona da olunca oradan da iptaller başladı. O yüzden yani bu iş toparlamazsa gerçekten Türkiye 2020'de turizmde çok çok az bir gelir kazanabilecek.
Peki şey yorumları yapılıyor. Senin bu iktisatçı şapkanla soruyorum. Nasıl ki veba Avrupa'yı dönüştürmüştü, insanlığı değiştirdi, yeni bir dönem açtı. Bu da öyle bir şey yol açacak. Korona, Covid-19 deniyor. Katılıyor musun? Sen ne beklersin?
Evet, bu turizmin dışında soruyorsun herhalde yani genel bir şey açısından ama yani gerçekten bir şey demek çok zor.
Evet.
Yani çok çok ciddi bir şekilde yani abartılıyor da olabilir. Çünkü birkaç ay içinde biter. Ben de sonuçta tıp uzmanı olmadığım için çok da işin detaylarına girmek istemiyorum. Ama hani şu aşamada Almanya olsun, Amerika olsun hani takip ediyorsunuz çok ciddi mali paketler açıklıyorlar. Zaten Merkez Bankaları faiz düşürüyor. Yani ilk aşamada olan bu. Hani ben şu aşamada daha yok işte dijital paraya geçirecek, yok işte IMF'in para birimi, SDR resmi para birimi olacak, o tip şeyleri çok ciddiye almıyorum şu aşamada ama yani hani zaten işe hani büyük resme bakınca 2008'den bu yana çok ciddi birazcık yani sırf Türkiye'den bahsetmiyorum. Yani bütün dünya ekonomileri bir şekilde ucuz parayla, ucuz likiditeyle durmadan pompalanıyordu. Çok hani suni bir genişleme yaratılmıştı. Ve hani bu korona ona bir noktayı koydu. Hani o açıdan ekonomik anlamda bu tip bol likidite politikaları koronadan sonra sonuna gelmiş olabilir en başta. İkinci olarak da hani işin bir de tabii politik kısmı var. Amerika'da Bernie Sanders'ın popülerliği, daha çok popülist ve solcu akımın kuvvetlenmesi. Bir de hani işin ekonomi yanında bir de politika etkileri de olacak. Yani ya solcu akımlar çok popülerite kazanıyor gibi ya da aşırı sağcı akımlar.
Öyle öngörülüyor, evet. Genellikle herkes öyle yazıyor, çiziyor. Emre Deliveli çok teşekkür ederim. Ve tabii kolay gelsin. Yani işiniz zor olacak turizmciler olarak, öyle görünüyor.
Evet, çok teşekkür ederim. Evet, gerçekten hani inşallah hani bu bir buçuk ayda etkisini kaybetmeye başlarsa yani başlar da ucuz bir şekilde atlatırız diyorum. Hani bir de sırf turizm diye de düşünmemek lazım bu işin. Yani işin çok ciddi yan sektörleri var. Bir de hani turizm sektöründe yaklaşık 1 milyona yakın insan çalışıyor. Restoranı, şusu busu, otellere mal sağlayanları, şusu busu derken gerçekten hani eğer Türkiye 2020 yaz sezonunu açamazsa çok ciddi bir ekonomik, makroekonomik boyutta çok büyük bir kayıp olacak. Hani işin mikro iflas eden şirketler yanında. O yüzden artık yani şu anda oturduk bekliyoruz, dua ediyoruz, ne bileyim.
Evet, kolay gelsin.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Evet, bu haftanın trend topiki tabii Covid-19'du. Bakalım haftaya trend topik ne olacak? Covid-19'dan başka bir şey olabilecek mi? Ya da Covid-19'un acaba haftaya hangi boyutunu konuşuyor olacağız? Göreceğiz hep beraber.
Cambly ve Cambly Kids'te 12 aylık tüm ürünlerde geçerli net %60 indirimi kaçırmayın. Ayda 299 TL'den başlayan fiyatlarla yılın en büyük indiriminden tükenmeden yararlanmak için Trend Topic kodunu kullanmayı unutmayın.
Temiz ve canlı hissetmek hepimizin ihtiyacı. Tak bir dizi üstün formüllü ürün sunarak kişisel bakımını basitleştirmene yardımcı olur. Sadece gereken kişisel bakım ürünlerini kullanarak sen de aşırı tüketimin karşısında durabilirsin. Seni Tak.com.tr'ye bekliyoruz.